Ya ne demek söyleyemedim Melih? Ne demek söyleyemedim ya?
Kızım söyleyecektim, telefonu çaldı. Bir daha niyetlendim, annesi aradı. Sarp'ı içeri mi ne almışlar? Sonra kız ağlamaktan helak oldu zaten. Söylesem hiçbir şey anlamayacaktı.
Ay canım benim ya, nasıl üzüldüm, nasıl? Melih, bana bak, bana hikaye anlatma. Sen söylemek istesen mutlaka bir yolunu bulur söylerdin zaten.
Ya Banu, hadi tamam ben söyleyemedim, bahanem vardı. Sen niye söyleyemedin?
Bilmiyorum. Yapamadım işte.
Hayırdır Banu? Acıdın mı yoksa o salak entele ha?
Ya ne alakası var Melih? Can daha hastalıktan yeni kurtuldu. Ayrıca bana maddi manevi anlamda ne kadar yardımda bulunduğunu sen biliyorsun. Bir an karşısına geçip işte senden ayrılmak istiyorum diyemedim.
Ya bırak Allah aşkına Banu, kimi yiyorsun sen? Sen istesen bir yolunu bulur, bal gibi ayrılırdın.
Al bakalım.
Sağ ol anneciğim.
Afiyet olsun. Banu gelecek mi odayı görmeye?
Gelecek gelecek.
Diyorum ki Sabiha Hanım'ı arayayım, baş başa bir yemek yiyelim.
İyi düşünmüşsün.
Düğün nerede olacak, nasıl olacak, kaç kişi gelecek, nelerden hoşlanırlar. Değil mi? Oturup yavaş yavaş konuşmaya başlamak lazım.
Haklısın anne, haklısın da. Yani bak onların şimdi gelenekleri bizden farklı olabilir. Ne bileyim işte bunu istiyoruz, şunu istemiyoruz falan derlerse... Aman bak sakın itiraz etme, tamam mı?
Derdimiz bu olsun çocuğum. Ben seni üzecek, utandıracak şeyler yapar mıyım hiç artık? Hmm.
Annemle dayım duyar duymaz ortalığı ayağa kaldırdılar. Aramadık, avukat bırakmadılar ama bilmiyorum ki.
Anlıyorum.
Ya ne zaman çıkar ne olur hiç belli değil ki. Yani benim aklım almıyor, Sarp'ın ne işi olur silahla falan ya.
Umarım bir an önce çıkar.
Ya hayatım, iyi ki sen varsın biliyor musun? Babamdan sonra güvenebildiğim tek erkek sensin.
Teşekkür ederim.
Sen dün bana bir şey söyleyecektin, söyleyemedin. Neydi o?
Ben, e, ya şey... Vallahi bilmiyorum nasıl söylesem ki.
Vallahi kötü haber verme de kaldıramam, haberin olsun.
Yok, kötü bir haber değil aslında ya şey. E, Gizem, ben bu evlilik işini pek aceleye getirmek istemiyorum. Yani hemen evlenmek istemiyorum diyelim.
O ne demek ya? Ne demek evlenmek istemiyorum ya?
Gel canım, geç.
Merak ettim seni Banu.
Ya biraz yürümek istedim o kadar.
Ben konuşup her şeyi çözdüğümüzü sanıyordum ama hala yüzün asık.
Uykusuzum. Emre geceleri uyutmuyor ondandır.
O zaman gel ben senin yüzünü güldürecek bir şeyler göstereyim sana. Emre'mizin odası.
Ay Can ne olursun oturalım ya. Halsizim ben, yorgunum. Sonra gezeriz.
Tamam, nasıl istersen.
Ya öyle demek istemedim, tamam. Hadi gel bakalım.
Hadi gel o zaman.
İnanamıyorum ya. Bütün bunlar Emre için mi?
Yani annesi pek ilgilenmedi ama öyle.
Öyle deme Can, ne olur.
Ayol nerede kaldı bu dünürüm? Şu ileride lüks bir restoran açmadılar mı? Bu kesin oraya gitmiştir ha.
Yok yok yok. Benim dünürüm pişman. Artık yapmaz öyle şeyler.
Buradasınız.
Hoş geldin Zerrin Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Zerrin Hanım.
Hoş bulduk.
Geç otur şöyle. Kolay buldun mu?
Hep gelmişim gibi.
Hele bir şu acılıları yiyelim de kendimize gelelim. Oğlum, baksana. Bak bakıyor mu?
Bak.
Hoş geldiniz efendim.
Yavrum duymuyor musun sen?
Duymadım teyze.
Oğlum senin işin müşteriyi duymak. Böyle koca koca asıyorlar duvarlara. Sen hiç mi görmedin müşteri veli nimettir diye?
Haklısınız teyze.
Senin teyzen kim oğlum? Abla diyeceksin. Tövbe tövbe. Hı. Sen bana iki tane acılı getir bakayım şöyle. Dünür sen ne yersin?
Ne istersin?
Ben acısız varsa acısız rica edeyim.
Tamam. O zaman ben de ben de iki tane. Dört acılı, bir acısız çocuğum.
Peki efendim.
Hadi yavrum, hadi çocuğum.
Ay benim bir lavaboya gitmem lazım. Ben geliyorum şimdi dur. Oğlum sen o acısız iptal. Onda bol acılı yap tamam mı? Bol koy acısını.
Afiyet olsun. Ne oldu? Ay ne oldu? Yandın mı yoksa? Ama seninki acısızdı.
Yok, çok güzel, çok güzel. <laughs> Ee, ah demedim zaten, oh dedim. <laughs>
Sevdin demek. İyi. Ben o zaman sen iste yeter ki her gün getiririm buraya seni.
O kadar da acı değilmiş demek ki. Dürüm yemenin de bir adabı vardır. Ver bakayım sen bana onu.
Yok yok, zahmet etmeyin siz.
Ver ver hadi ver bakayım. Ver. Ayol ver dedim işte.
Halleder Şükran Hanım, sen merak etme.
Hmm, bak önce böyle soğanları koyacaksın. Oh oh oh. Pul biberi böyle dolduracaksın. Oh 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 oh. Aha bak. Bir de ver bakayım şu acıyı. Ezmeyi de aha. Oh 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 oh. Anam bir güzel oldu, bir güzel oldu ama.
Gizem, şöyle bir otur da konuşalım, başım döndü ya.
Ne konuşacağız ya? Ben senin gibi dengesiz bir adamla nasıl konuşacağım? Ne halde olduğumu görmüyormuş gibi bir de evlenmeyelim diyorsun bana ya. Ya Allah'ım niye bütün kötü şeyler beni buluyor?
Ya ben evlenmeyelim derken şimdi evlenmeyelim dedim. Mesela yazın evleniriz, hem kır düğünü yaparız ha.
Gerçekten mi?
Tabii ya. Şimdi havalar sıcak mı soğuk mu belli değil. Yazın daha rahat evleniriz. Ne dersin?
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun hakikaten. Hem yaz için daha da güzel gelinlik modelleri bulabilirim. Okulda tatil olacak.
Tabii canım.
Ya hayatım affedersin ya. Bunca olan şeyden sonra sinirlerim o kadar bozuldu ki her duyduğuma böyle patlıyorum işte. Dün Banu ile olanlar için de özür dilerim. Biraz fazla kıskançlık yaptım.
Yok yok. Önemli değil. Olur öyle.
Neyse benim dersim var. Gecikmeden gideyim o zaman. Sen ne yapacaksın?
Ben de işte çıkarım, dolaşırım işte.
Kafanı şişirdim değil mi? Çık gez. Görüşürüz.
Ya içime bir türlü sinmiyor. Üzerinde çalışıyorum Banu ama en güzel ev bizim ev olsun istiyorum. Ne yapayım?
Ya yorma sen kendini bu kadar. Ya ayrıca ev en son düşünülecek şey.
Yormak istiyorum Banu. Bak e, bahçeli ev konusunda hemfikiriz değil mi? Emre'ye bir sürü sürprizim var benim. Öyle hayal ettiğimde...
Nasıl yani? Hayallerinde sürprizlerin de mi var?
Neden şaşırdın? Her gözümü kapattığımda aynı şey. Ben eve geliyorum. Sen kapıyı açıyorsun. Emre biraz büyümüş. Bacaklarıma sarılıyor. Neyse saçmaladım, boş ver.
Hayır hayır. Ya ne olur devam et. Dinlemek istiyorum.
Sen böyle gülüyorsun, mutlusun. Boynuma sarılmışsın. Sonra bana kızıyorsun biraz ve her zamanki bağımlılığına başlıyorsun.
Bak ya. Niyeymiş o?
E ben biraz geç kalmışım eve. Sen de biraz şeysin ya.
Neyim?
Heh, işte aynı bu. Sorular ve her an aklına yeni bir şey gelebilir bakışları. Neyse, kapatalım bence bu konuyu.
Sen gülüyor musun? Ben mi yanlış görüyorum?
Sen nesin ya? Nasıl bir insansın sen? Hani bir kere bana beni yolumdan döndürdün demiştin ya. Ama asıl bilmediğin şey ne biliyor musun? Senin beni bilmeden kaç defa yolumdan döndürdün. O temiz kalbinle, içtenliğinle. Ama
Heh. Zaten bir ama bekliyordum ben. Söyle bakalım.
Can, ben sana desem ki ben senden ayrılmak istiyorum. Kendimi bir ilişkiye hazır hissetmiyorum falan desem. Ne yapardın?
Peki derdim.
Nasıl yani?
Yani kararına saygı duyardım. Ve muhtemelen sonra da kendimi öldürürdüm.
Ben de ciddi ciddi dinliyorum ha.
Bir dakika bile düşünmezdim bu arada. Neyse. Bence bu hayaller kabusa dönüşmek üzere. Bir kahve daha.
Tamam, güzel olur.
Oo. Bir güzel oldu ama mis gibi oldu. Al bakayım dünür, al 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 al. Afiyet bal şeker olsun. Hah.
Yemesem mi acaba? Acısı çok fazla oldu. Dokunmasın sonra.
Ne oldu? Sen beğenmedin mi yoksa? A- ama seninki... Yok yok. Acısız da ama seninki...
Bayıldı ayol. Çekiniyor söylemeye. Dünürüm, yabancı mıyız artık? Ye sen ye. Afiyet olsun, ye.
E, yo yo sevdim sevdim. Sevdim.
Ah! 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 Çok acı, çok acı. Ay yanıyorum ben.
Ne oldu? N- neyin var?
Yanıyorum! Yanıyorum su! Su! Su!
Ay, ay ne oldu?
Ay! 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 Ay!
Su, ay su yok ama. Ayran. Oğlum su getir çocuğum, su getir.
Ay su! Su! Ay!
Anam, hakikaten yaktım galiba kadını.
Selin Hanım, Selin Hanımcığım iyi misin? Ne olur? Selin Hanım ne olur ya.
Dünür iyi misin ayol?
Oğlum bu senin kaçıncı vukuatın ya? Hiç görülmüş şey mi? Sen aptal mısın? Sokaktan silah alınır mı ya?
Ya dayıcım, ben o silahı kurşun yaralarını incelemek için aldım.
Ne kurşun oğlum? Kendi vurup kendin mi inceleyeceksin?
Of dayı tamam ya. Tamam bir hata yaptık. Daha fazla üstüme gelme artık.
Oğlum kendini düşünmüyorsan bari anneni düşün ya. Sen içerideyken kadın perişan oldu.
Doğru, haklısın. Da benim okula gitmem lazım dayı.
Ne okulu oğlum? Annen evde merakla seni bekliyor. Hadi yürü eve gidiyoruz.
E tamam işte, nasıl olsa akşam görüşeceğiz. Benim derse gitmem lazım. Sağ ol her şey için.
Başını belaya sokma.
Tamam.
Yazık herife ya. Ne biçim bir adama bulaşmış böyle.
Güya Celal amcanın yeğeni. Adamcağız kim bilir nasıl üzülmüştür.
Adam nasıl işlere bulaştıysa artık. İyice psikopatlaşmaya başladı.
Acaba mafyatik olaylara falan mı karıştı bu çocuk?
Biz de ondan korkuyoruz.
Ay ya ben çok korkarım öyle şeylerden. Elif'e bir şey yapmıyordur değil mi?
Neyse ne ya. Hemen kötü kötü şeyler getirmeyin aklınıza. Belki sandığımız gibi bir şey değildir.
Ay aşkım biz geç kalıyoruz. Arkadaşlar kusura bakmazsanız bizim kalkmamız lazım.
Hadi gidelim. Bir gelişme olursa haber verin.
Tamamdır.
Görüşürüz.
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 Bak gördün mü? Mehveş aklında ne varsa hepsini söyledi.
E oğlum zaten herkes bizle aynı kafada. Herif potansiyel psikopat. Elif. Canım buraya gelsene.
Ee, yok canım. Benim ders çalışmam lazım. Pelin ne yaptı acaba?
Ne yapıyorsun sen arkamda sinsi sinsi? Hı?
Allah Allah. Sen de ne huylusun ya. Telefonun çalıyor. Sesten fark etmedin herhalde.
Çıkmışsın. Ne dedin anlat çabuk.
Dediklerini anlattım işte.
Aferin. Ben de senden tam olarak bunu bekliyordum. İyi.
Benim şu an kapatmam gerek. Sonra konuşuruz.
Sen ne yapıyorsun arkamda? Beni mi dinliyordun? Hı?
Yo, kendime kahve yapacağım. Sen de ister misin?
İstemez. Senin odanı da temizleyeyim. Gideceğim.
Bu yaptığımız...
Hayatımızın en güzel şeyi.
İyi ki sen varsın biliyor musun? Babamdan sonra güvenebildiğim tek erkek sensin.
Hadi bakalım. Şimdi ayıkla pirincin taşını. Yok ya, benim Banu'yla konuşmam gerek.
Bu kadar çok mu seviyorsun beni?
Bu kadar çok seviyorum sizi. Banu o kadar heyecanlıyım ki ben. Seninle geçecek uzun saatler. Emre'ye öğreteceğim şeyler. Onunla beraber yapacak o kadar çok şey var ki. Sıkıldın sen.
Hayır hayır. Acayip hissediyorum. Can, ya sen bu dünyada her şeyin en, en ama en iyisini hak ediyorsun ya.
Zaten en iyisine sahibim ben Banu. Yani ben sana aşkımı her gün defalarca anlatabilirim o kadar. Tek korkum ne kadar ileri gideceğimi bilememem. Çok coşkuluyum. Ama sevgimin, aşkımın seni sıkmasından, boğmasından korkuyorum Banu.
Sen nasıl birisin ya? Ben daha önce senin gibi birini hiç tanımadım Can. Hayatım boyunca hep insanlar bir şey vermeden benden bir şeyler almak istediler. Sen o kadar özelsin ki.
Artık geçmişi unut. Kapat. Şu anı düşün. Geleceğimizi düşün. Sen, ben, Emre. Biz her gün yeniden doğacağız Banu.
Pardon.
Acilen görüşmemiz lazım.
Banu her şey yolunda mı?
Ya Emre huysuzlanmış. E, rahatsız herhalde. Beni evden bekliyorlar. Acilen gitmem lazım Can. Hadi canım. Hoşça kal canım. Evet, ne konuşacaksın söyle. Yetmedi mi bugün bu kadar kavga ettiğimiz?
Kavga etmek için çağırmadım Banu. Konuşmak için çağırdım.
Eve geç kalıyorum ama.
Ya evin buraya yakın. Geç falan kalmazsın.
İyi tamam, ne söyleyeceksen söyle hadi.
Bak Banu. Sonuçta kavga etmeye gerek yok. İkimiz de aynı şeyi istiyoruz değil mi?
Doğru.
Ve sen haklıydın. Yani insanlara hiçbir şey söylemeden onları ortada bırakıp kaçmak doğru bir fikir değil.
Hayret ya, nasıl oldu da bana hak verdin Melih?
Tamam artık Banu, yeter. Bak, tamam sen haklısın ama yapacak tek bir şey var. Onları da kırmadan, alıştırarak ayrılacağız. Tamam mı?
Alo.
Me- merhaba.
Sen kimsin be?
Pelin. Hapishaneden.
Numaramı nereden buldun?
Söyleyemem.
Ne demek söyleyemem. Sen benim canıma kastetmiş karısın. Ne demeye aradın?
Biliyorum çok garip gelecek ama konuşmamız gerek. Çok önemli.
<laughs> Yok ya.
Gülsüm'le ilgili.
Ha. O zaman işler değişir. Nerede ne zaman buluşuyoruz? Tamam. Yarın oradayım.
Canım. İyi misin? İyiyim. Yarın görüşüyoruz Fatma'yla. Gülsüm'ün arkamdan ne işler çevirdiğini öğreneceğim.
Bilmiyorum Melih. Yani beni bu kadar seven bir adamın dünyasını nasıl başına yıkarım gerçekten bilmiyorum.
Değil mi ya? Ben de beni bu kadar seven bir kadından nasıl ayrılacağımı bilmiyorum.
Dur bakayım dur. Mahmut. Sen bana bir su alsana.
Anlaştık mı o zaman? Bak. İnsanları kırmadan ayrılacağız ve birbirimizi sevmeye devam edeceğiz.
Anlaştık.
Vay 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 vay. Ben...
Gören olacak Melih.
Oğlum öp benim için.